Selam. Yorgun, uykusuz <laughs> halimle. Neyse, evime geldim. Çok alakasız bir şey paylaşacağım. Şimdi VPN denen şeyin ne olduğunu ben bir türlü anlayamıyordum. VPN denen şey şöyle demekmiş. Türkiye'den çıkış yapıyor ya bizim internetimiz. VPN açtıktan sonra internet açarsa, herhangi bir şeye bağlanırsanız işte mesela Almanya'dan sanki internete girmiş gibi oluyorsunuz. Bunun ne gibi bir faydası var? Mesela bazı diziler Türkiye'ye hemen yayın yapmıyorlar. Ve VPN açtıktan sonra YouTube'a girerseniz diziyi rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. VPN'i ben nasıl öğrendim? Bazı şeyleri, yani İran'da VPN gerektiğini biliyordum ama İran'a gitmeden de VPN'i öğrenmedim. İlla kervanı yolda düzeceğim. İranlılar bu konuda çok başarılılar. Hükümet bir sürü yasak koyuyor ama bir taraftan da hükümet kendisi halka VPN <laughs> satıyor. Benim telefonumda da bir sürü VPN böyle çok düzgün çalışmıyordu. Komik bir adı var benim kullandığım VPN'in. Açıklamaya yazacağım. Bu bir reklam değil. Sadece yani bir paylaşım. Hangi ülkenin şeyi bilmiyorum. BiubiuVPN diye bir VPN. Bunu şeyden Apple Store ya da işte ne bileyim Apple Store'da da var ücretsiz. Bu nedir bunun adı? Neyse Android telefonlarınıza falan da indirebilirsiniz. Belki bir yerde işinize yarar. Mesela Mısır'a gittiğimde, İran'dan sonra <laughs> Mısır'a gittiğimde benim dizi takıntım var ya, böyle saçma dizileri durmadan seyredeceğim. Mısır'da da bazı diziler açılmıyordu. İşte diyordu ki henüz burada yayınlanmıyor, bu ülkeye hizmet vermiyor falan diyor. Pat diye bir tane VPN açıyorsunuz ve VPN açınca bir şekilde diziyi seyredebiliyorsunuz. Benim böyle bazı itliklerim <laughs> bitmediği için YouTube'un hiç sevmeyeceği bir şey söyleyeceğim. Şimdi videosunu sevmiyor olmama rağmen desteklemek istediğim gezginler var mesela. Eğer Türkiye'den seyredersem onlara TL ödüyor. Ama Almanya'dan, ya da ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Almanca reklamlar gösteriyor. Ama VPN açıp da o YouTuber'ların videolarını seyredersem işte Almanya'daki reklamları bana gösterdiği için onlara Euro üzerinden ödediğini düşünüyorum. <laughs> Ve ben gidiyorum VPN açıyorum ve videolarını sevmiyor olsam da videolarını açık bırakıp kenara bırakıyorum. Sonra bitince tekrar gidip bir videolarını açıyorum. Çünkü onları bir şekilde öyle desteklemek istiyorum yani. O yüzden de öyle bir şey yapıyorum. Benim işgüzarlıklarım bitmez zaten. <laughs> Böyle kendi kendime. Neyse, yazacağım açıklamaya. Eğer böyle çok merak ettiğiniz ve hemen seyretmek istediğiniz diziler varsa BiubiuVPN. Çok basit. Uygulamayı indirdikten sonra işte uygulamanın üstüne basıyorsunuz. Bir reklam çıkıyor. Uygulamaya dön diyorsunuz. Sonra VPN aç düğmesi var. Ona basıyorsunuz. Belli aralıklarla VPN'i kapatıyor. Çünkü size tekrar reklam izletmek istiyor. Kapattığı zaman eğer YouTube'dan bir şey seyredecekseniz YouTube'u da tekrar kapatın. VPN'i de tekrar kapatın. Tekrar açın. İşliyor. Bay bay.